İtmesene ya.
Çekilsene ya. Aa, seni anneme söyleyeceğim.
Sen de düzgün yürü. <gasps> Dur dur, bak önemli bir şey var.
Ben açacağım.
Ver şunu.
Ya.
Senden büyüğüm, ben açacağım. Beni bulmak için ışığa bak.
Işık mı?
Güneş olabilir mi?
Uzaya çıkalım istersen.
Çok biliyorsun. <gasps> Lamba. Ya çekil şuradan ya, bir şey beceremiyorsun.
Aa!
Bu böyle olmayacak. Bana sandalyeyi getir.
Tamam. Hmm.
Umarım boyum yetişir. Ah, çıkıyorum. <laughs> Olmuyor, boyum yetişmiyor.
Ben alabilirim.
Benim mi boyum uzun, senin mi?
Ölçelim.
Gel ölçelim. Bak senden uzunum.
Hayır eşit.
Git merdiveni getir.
Of tamam. Nerede pis iş varsa hepsini bana veriyor. Gel de kendin alsana. Al merdivenini.
Aferin. Merdiveni açtım, hadi al.
Ben mi?
Evet sen.
Of tamam ya.
<laughs>
Aldım.
Bunda da önemli yazıyor. Bu kadar önemli olan ne? Buz gibi ama dondurma değil. <gasps> Kutuplara gidiyoruz.
Sen kutuplara gidebilirsin. Ben buzdolabına bakacağım.
Tabii ya, buzdolabı.
İşte burada. Aradığın şey mutfakta değil. Heyecanlanma. Salona git, koltuğun altındaki yuvarlak şeyi bul.
<laughs> Burada yok.
Burada da yok. Nerede bu ya?
Of, buldum. İşte burada. Şimdi yastığın altına bak.
Hadi arayalım.
Yok ya, nerede bu?
Buralarda da yok.
Burada. Ne yazıyor?
Sakın ama sakın yaramazlık yapmayın. Anneniz.
Eyvah annem.
Eyvah annem.